3 saati bulduk değil mi? 3 saat oldu.
Evet.
Saati geçtik.
Geçtik.
3,5 saat olacak dersimiz. Salı günü görüşmek üzere. Var mı? Bir soru var mı? Soruları alayım.
Hocam ben kendi adıma bir şey söylemek istiyorum ama.
Tabii canım.
Yasemin ben.
Evet.
Ben çok teşekkür ederim. Yani inanılmaz keyifli ve inanılmaz dolu dolu bir dersti. Çok mutlu oldum. Tekrar tekrar teşekkür ederim.
Ay, ay korktum birden.
<laughs> Sizin bize yaptığınızı ben de size yapayım dedim. <laughs>
Ben de bir şey keşfettim hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Bir şey keşfettim.
Heh.
Daha önce reklam çalışması yapıyordum.
Burçin.
Fakat istikrarlı olmuyordu. Çünkü neyi neden yaptıklarını anlamıyormuşum. Yani neyi reklam seslerini yani karşıdaki taklit ediyor.
Ne çalışması dedin? Ha.
Fakat istikrarlı olmuyor. Ya da o doğru yapmıyorsa zaten doğru yapamıyorum. Onun doğru yapıp yapmadığını bilemiyorum bile. Yani benim için çok iyi oldu bu. Çok teşekkürler.
Tamam, çok sevindim. Daha dur, çok başındayız. Daha neler neler göreceğiz.
Korkmasın değil mi orada?
Biraz sıkılmış olabilirsiniz.
Yok.
Yani
Hiç.
biraz dişinizi sıkacaksınız bu birkaç ders. Bu kural iyice oturana kadar, bu duyuş, nerede kalmak? Ha, ne yapacağız? Şimdi şunu soruyor öğrencilerim. Peki biz her zaman böyle alacağız, dünya kadar metin bazen okuyacağız. Her birini böyle tek tek yapacak mıyız? İlk zamanlar evet. Bu zamanla öyle bir alışıyorsunuz ki artık daha okurken onu neyin önemli olduğunu anlıyorsunuz zaten. Yani biraz tecrübeyle çoğalıyor. Nihan, koptun mu sen canım yine?
Evet. Dondu.
Şöyle kalmış, emin olamadım. Heh, tamam. Kopuyor arada bir değil mi Nihan senin?
Evet, kopuyor.
Evet.
Okey. Zamanla daha böyle çözerken anlıyorum. Ben artık hani oturup da bunları yapmıyorum yani. Sizin de öyle olacak ama bunun için tecrübe, zaman. Ne kadar çok çözüm yaparsanız, ne kadar çok tekrar yaparsanız bu çok çabuklaşır. Aksi takdirde geriye dönersiniz. Benim size tavsiyem, metro bekliyorsunuz. Metrobüste karşınızda bir tane metin var. Reklam metni. Çöz, otur. 5 dakikayı boş geçirme, onu çöz. Mesela. Anlatabildim mi?
Evet.
O zaman
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz hocam.
Teşekkür ederiz hocam emeğiniz
hiçbir şey yapamazsınız. Hiçbir şey yapamazsınız. <laughs> Babam öyle derdi. İyi o zaman öpüyorum hepinize. Elif'ciğim ellerine kollarına sağlık. 17. sınıf hatırladınız mı? Ya unutmuşsunuz değil mi? Bir sene oldu onlarla da şey yapmayalı. Az değil yani. Kimler var? Nalan, Muhammed, Barış. Kim göremiyorum? Nihan, Mahir, Emre.
O kadar.
Aa, Sinem falan gitmiş mi? Elif.
O bir düştükten sonra geri onlar girmedi galiba hocam.
Ha, olabilir. Tamam peki. Kendileri bilirler. Biri daha var ya. 15 kişi nasıl oluyoruz ki? 3 kişi lazım. Muhammed, Nalan. Kimi göremiyorum ben 17. sınıftan?
Barış Yalçın var bir de.
Ha bir de Barış. Tamam. O, öbürküler yok. Tamam, okey. <coughs> 17. sınıf Barış, Nalan, Muhammed görüşürüz. Salı günü saat 8 ders diyorum. 8 mi? 8.30 mu?
8.
Tamam. 8'de ders diyorum. Açlıktan ölüyorum. Midem guruldadı. Bir daha hayatta bu saate kadar kalmam. Öpüyorum.
Sağ olun hocam.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Elif ellerine sağlık. Elif orada mısın?
Buradayım, buradayım.
Aha. Ha, tamam, tamam. <laughs> Hadi Elif'ciğim görüşürüz. Bize link atmayı unutma olur mu salı için?
Tamam, merak etmeyin.
Sevgiler.
Bay bay.
İyi akşamlar.
Bay bay.
İyi akşamlar.